Merhaba efendim, iyi akşamlar. Çok şükür bir perşembe akşamında daha beraberiz. Bu akşam sizleri çağdaş dünyanın önemli bir düşünürü olan Baudrillard'ı anlatan bir kitap ile buluşturacağım. Kitabımızın adı Fikir Mimarları dizisi Baudrillard, yazan ve yayına hazırlayan Oğuz Adanır. Hayatımızı dönme dolaba benzetebilir miyiz? Sürekli inip çıkıyoruz. Fasit bir daireye kilitlenmiş gibiyiz. Süreniz gelince aşağı iniyorsunuz ve elinizde hiçbir şey kalmıyor. Sonra bir şekilde yeniden yukarı çıkıyorsunuz ve elinize geçenler kaybettikleriniz değil, yeni şeyler. Hayatı ve modern toplumun tüketim ahlakını bize izah etmeye çalışan Marx'ın aksine ekonomi politiği yerine gösterge ekonomi politiğinin aldığını iddia eden Baudrillard'ın fikirleriyle beraberiz bugün. Marx'ın iddialarını ve tezlerini bir bakıma çağ dışı bulan bir Fransız düşünür ya da bilinen tarifiyle felsefe yapan sosyolog. Bugün sizlere sunacağım kitap Baudrillard'ın düşüncesinin temel görüşlerine ait bazı kavramları bize anlatırken öte yandan okuyucunun özgün Baudrillard'ın düşüncesine ulaşmaları için bir bakıma köprü vazifesi görüyor. Kitap Baudrillard'ı tanımak için önemli bir kılavuz ile başlıyor. Yazar onun yaşam öyküsünden önemli tarihlerle bezenmiş giriş kısmını kitaba ayırarak ayrı bir ahenk katmış. Radikal bir kültür kuramcısı ve birçok Batı Avrupa ülkesinde yaşamın bütün alanlarına yönelttiği eleştirilerle tanınan bir düşünür Baudrillard. Bilinen sosyal bilimler tarzının dışında, hatta onlardan çok ileride çözümler sunan Baudrillard, modern toplumları tanımlarken içinde yaşadıkları toplumun kendisine doğru bir pencereden değerlendirip yorumlayamadıkları gerçeğini de yüzümüze vurur. Bildiğimiz klasik sağ ve sol politik görüşlerin ötesine geçmiş ve bu büyük barajı yaşamdan çekip almanın mücadelesini vermiş bir aydın. Bu kavramların gölgesi altında ön yargılardan uzak bir şekilde yapılan eleştirilerin doğruluğunu tartışmanın zorluğu ortada. Bu durumu ikilik dediğimiz kavramın gölgesinde şöyle özetlemeliyiz belki de. Dünya var olduğundan bugüne iyilerle kötülerin kavgasına tanıklık ediyor ve günün birisinde iyilerin kazanacağı muhakkak. Baudrillard bu durumu kendi tezinin anlaşılmasında kullanır. Mevcut sistemden kurtuluş ancak bu kültürel yapıda gerçekleştirilebilecek bir devrim ile mümkündür. Yoksa sınıflar arası mücadele yöntemiyle değil.
Onun modern toplumlarla ilgili bir başka enteresan eleştirisi de ölüm ve ölüler konusu. Modern toplumların bu konuda ilkel toplumların çok gerisinde kaldığını iddia eder Baudrillard. Ölüm ve yaşamı paranın iki yüzü gibi kabul ediyor. Eğer birini kabul ediyorsanız ikincisini mecburen kabul etmek zorundasınız. Yoksa onun değerlendirmesine göre modern toplumlar ölümü yadsıyıp yalnızca yaşam üzerine yoğunlaşarak çalışıp bu sabit kuralın aksine davranmışlardır. Bu durumda modern dünyanın sadece ölümü değil, yaşamı da yadsımadığının açık delili olarak kabul edebiliriz. Buna göre önümüze gelen hakikati şöyle söyleyebiliriz. Modern toplumların bir bakıma gerçekten yaşayan toplumlar değil, ölü toplumlar olduğu söylenebilir. Zira ölümü ve ölüleri dışlayan toplumların yaşadıklarına inanmak oldukça güç görünüyor. Bu akşamı Baudrillard'ın ölüm değerlendirmesiyle kapatayım ve hayatımızı bir kez daha bütün boyutlarıyla gözden geçirelim istiyorum. İşe de bu kitabı okuyarak başlayabiliriz. Ne dersiniz? Son söz. Ölülerden ve ölümden korkan, yaşantısını tamamıyla maddiyet üzerine kuran bir toplumun gerçek anlamda yaşayan bir toplum olarak kabul edilip edilemeyeceğini sorgulamalıyız. Zira modern toplumlar yeryüzünde neredeyse kusursuz denilebilecek bir yaşam biçimi oluşturmaya, herkesin kendilerine imrenmesini, hayranlık duymasını sağlamaya çalışırken çok temel kurallardan birini unutmuşlardır. Bu kural çelişki kuralıdır. Çelişki demek yaşam demektir. Kusursuzluk ise ölülere ait bir özellik olup kusursuz olmaya çalışan bir sistem ölü düzen olmaya çalışmakla aynı anlama gelir. Efendim bu akşamlık da bu kadar. İyi okumalar diliyorum. Haftaya Perşembe akşamı tekrar saat sekizde buluşmak üzere. Hoşça kalın.